arkadaş Yurduma alçakları uğratma sakın Siper et gövdeni dursun bu hayasız yakın Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın Kim bilir belki yarın belki yarından da yakın Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli Değmesin mabedimin göğsüne namahremeli bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit olursun, incitme, yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Cennet vatanın uğruna olmaz ki Şu Şühedan fışkıracak Toprağı sıksan şühedan Canı cananı Bütün varımı alsın da hüda Etmesin tek vatanımdan Beni dünyada güder Ben ezelden beridir hür yaşadım Hür yaşarım Hangi çılgın bana zincir vuracakmış Yaşarım Kükremiş sel gibiyim Bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, Enginlere sığmam taşarım. O zaman vecd bin secde eder varsa taşın. Her hamdan ilahi boşanıp kanlı Fışkırır ruhu cerret gibi yerden naşın. O zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalan sen de gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izni hilal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.